İnşallah.
Sağ ol.
Sağ ol.
Rahman var.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Ya Allah.
Selam aleyküm. Bura profesör doktor hana çumeyi duvarını yerine du car ameliyat etti burası
Hasan Şıkkı da biriniz arayın bana çabuk.
Yani ez böyle çıkacağım. Ya doktor.
Bra, bra.
Yani ez ana be otobüs motobüs ne kadar giyerim.
Evet.
Taksiye gibi keti var yatarak kadar.
Biriniz Hasan Şıkkı arayın.
Bu çiçek.
Bu bu çiçek. Şimdi bu adam dört yıldır yatalak.
Yedi yıldır.
Yedi yıldır ben evindeyim. Bu adama bir şey ödemiyor musunuz? Hiçbir şey.
Demirel Mahallesi, Menderes Caddesi.
Demirel Mahallesi, Menderes Caddesi.
Sayın Milletvekili, şöyle e, Olaş yoluna gir.
Ne diyoruz? Abonesi olmayan abonelerini yapsın.
Tamam.
Burada mutabık mıyız?
Mutabık.
Bu yalnız sulamayla ilgili yalnız konuşmuyoruz.
Tamam.
Ama cazibeli sulama dediğimiz baraj su. Pompalama dediğimiz artizyen. Şimdi Türkiye'de yüzde sekseni cazibeli su. Pompalama yüzde yirmidir. Ha bu Viranşehir'de mi var?
Var.
Yok.
Şey,
Hayır. Yalnız Viranşehir'in sorunu değil.
hayır genel
Yozgat'ta var, Çorum'da var, Urfa'da var, Mardin'de var, Diyarbakır'da var, Şırnak'ta var. Bununla ilgili biz görüşlerimizi bakanımıza, başbakanımıza, yani Bakanlar Kurulu'nda bu görüşülmeye başladı. Şimdi bunun ileri tarihte bunlar masaya koyulacak. Burada bizim istediğimiz nedir? Bir, dönüm başı. İki, bu bir alternatif. İki, trafo başı. Üç, elektriğe sübvansiyon.
Bir dakika şuradan şuradan ya bu tarafıma gel.
Nedir bu? Yani yüz lira veriyorsak bunun yüzde seksenini sübvansiyon devletten.
Devlet. Evet.
Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Ha, sonuca varıldı mı? Yok. Biraz sabırlı olalım. Dua edelim. Elektriğimiz iyi olsun. Yolumuza devam. Bu da hallolacak. Bu da zaman içinde sabırla, bu bir günlük bir olay değil. Ateştir bu. Ateşi herkes elinde tutamaz.
Yalnız
Hiçbir bakan bu elektrik parasını affedin, vazgeçin bilmem diye bir şey yok. Bu Bakanlar Kurulu'nun ve Başbakanımızın emriyle bu iş olur. Biz diyoruz ki ekinizi ekin, sulamanızı yapın. Normal şekilde yıllardır nasıl gidiyorsa devam edin. Biz bunu söylüyoruz.
Rahat olun, bize inanın, güvenin. Bakın yollar yapılıyor. Artizyenlerin mesela köyde içme suyu, artizyenler kazıldı, malzemeler iki yıldır takılmadı, hepsi takılmaya başladı. Asfalt yıllardır on kilometre senede bir program vardı. Bugün Viranşehir'in yalnız yüz sekiz kilometre ihalesi yapıldı. Doğru mudur? Doğrudur. Hastanemiz iki yüz yataklı bitmiş ama teslim alınmıyor. Niye? Biz oranın hastanesinin açıla, açılması için bütün malzemeler, bütün ekibin yerleşip güzel bir şekilde Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da, Bursa'da, Antep'te nasıl bir hastane hizmet veriyorsa o şekilde hizmet ediyor. Yani hemşerilerimizi Ankara'ya veyahut da Bursa'ya, İstanbul'a gitme şeyini Allah'ın izniyle burada bitireceğiz. Ben diyorum ki bizi takip edin, devam edin. Yalnız birbirinizi kucaklayın. Birbirinize inanın. Birbirinize güvenin. Bu memleket bizim bakın. Hangi partili olursa olsun. Bizde ayrım yok. Doğru mudur? Biz burada bunu değerlendirelim hemşerim. Hizmeti en iyisini size getirelim. Doğru. Vicdanın siz rahat mısınız?
Biz şu anda rahatız.
Bir dakika. Hizmet geliyor mu?
Geliyor.
Biz bunu takip edeceğiz. Ama hizmeti engellemek veyahut da hizmet geldiği yerde birileri rant sağlarsa biz bunu kabul etmeyiz. Hırsızlığa kabul etmeyiz. Bakın ihaleler olur. Ne olursa olsun şeffaf olacak. Doğru mudur arkadaş? Ben bir vekil olarak bu ihaleyi buna verin diyor muyum? Hayır. Yok. Sektör olsun, hizmet olsun. Doğru mu arkadaşlar? Veyahut da bir hizmet yapıldığı zaman bu adamı alın diyor muyum?
Hayır.
Yok. Ama bir şey yapılacaksa herkes bundan eşit faydalanır. Merhaba. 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 Rahma Xude, Xude sabır.
Bir daha bir iki de yaz ha vekilim.
He? Hepsini geldik mi hepsini kurarız. Hiç merak etme.